Rızık ve bereket sadece maddi kazançlarla sınırlı değildir. Aynı zamanda sağlık, huzur, ilim, aile saadeti ve gönül zenginliği gibi manevi değerleri de kapsar. Her anımızda bizleri kuşatan bu nimetler için şükretmek ve daha fazlasını hayırlısından dilemek kulluğumuzun bir gereğidir. İşte bu derin niyetle tüm maddi ve manevi rızıkların artması, hayatımıza bereket dolması için edebileceğiniz kapsamlı bir dua. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Rezzak-ı Mutlak, ey Vahid-i Ehad olan Yüce Rabbim! Sen ki yerdeki ve gökteki tüm canlıların rızkını veren, her zerrenin ihtiyacını bilensin. Senin cömertliğinin ve lütfunun sınırı yoktur. Biz aciz kullar olarak kapına geldik, sonsuz rahmetine ve keremine sığındık. Bizlere helalinden tertemiz, bol ve sürekli akan rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Kazanımlarımıza, işlerimize, ticaretimize, emeğimize ve her türlü meşru çabamıza kat kat bereket ver. Evlerimize huzur, sofralarımıza bolluk, gönüllerimize kanaat ve şükür doldur. Hiçbir zaman el açtırma, kimseye muhtaç etme, daima senin ihsanına layık eyle bizleri. Ey sonsuz ihsan sahibi Allah'ım! Maddi rızkımızı genişlettiğin gibi manevi rızkımızı da artır. İlmimizi, irfanımızı, hikmetimizi çoğalt. Sağlığımızı, afiyetimizi, beden ve ruh sağlığımızı koru. Kalplerimize imanı, sevgiyi, merhameti ve hoşgörüyü yerleştir. Ailemizi ve sevdiklerimizi rızıklandır, onlara da helal ve hayırlı kazançlar nasip et. Rabbimiz, bizi her türlü haramdan, şüpheli kazançtan, kul hakkı yemekten, israftan ve nimete nankörlük etmekten muhafaza eyle. Rızkımızı darlıkta değil, genişlikte, sıkıntıda değil, ferahlıkta kazanmayı nasip et. Borçlarımız varsa ödeme kolaylığı ver. Üzerimizdeki tüm yükleri hafiflet. Fakirlikten, zilletten ve acizlikten sana sığınırız. Ya Gani, Ya Muğni, Ya Fettah, Ya Vedud. Ey zengin kılan, ey ihtiyaçları gideren, ey her kapıyı açan, ey kullarını çok seven. Kapalı görünen tüm rızık kapılarını sonsuz cömertliğinle aç. Ummadığımız yerlerden tertemiz ve helal kazançlar lütfet. Kalplerimize ferahlık, ruhlarımıza dinginlik ver. Dünya nimetlerini bize musahhar kılarken ahiret nimetlerini de unutma. Dünyamızı mamur, ahiretimizi de cennet eyle. Verdiğin tüm nimetlere hakkıyla şükretmeyi, bunları senin rızana uygun yollarda harcamayı ve ihtiyaç sahiplerine infak etmeyi bizlere kolaylaştır. Her adımımızda hayrı ve bereketi bizden ayırma. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kabul eyle, kabul eyle, kabul eyle. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Önemli hatırlatmalar. Bu duayı dilediğiniz her an, özellikle de sabah namazlarından sonra, işe başlarken veya bir sıkıntı anında içten bir şekilde okuyabilirsiniz. Samimiyet, duaların kabulünde anahtardır. Dua etmekle birlikte helal rızık arayışında gayret göstermek ve tevekkül etmek unutulmamalıdır. Emeğinizi sarf edin ve neticeyi Allah'a bırakın. Sadaka vermek, rızkın artmasına ve bereketlenmesine vesile olan önemli bir ibadettir. Malınızdan ve kazancınızdan infakta bulunmak, Allah'ın rahmetini ve cömertliğini üzerinize çeker. Rabbim dualarınızı kabul eyleyerek rızkınızı bol ve bereketli kılsın, kalplerinizi huzurla doldursun. Bir sonraki duada buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.